Merhabalar ışık parçalarım. Umarım herkes çok çok iyidir. Arkadaşlar bugün bir teknik daha e, vereceğim size. üç otuz üç tekniği bu da. E, her videoda söylüyorum arkadaşlar. Bakın, eğer Allah bize bir şey vermeyecek olsaydı onun isteme duygusunu vermezdi. Ve kuantum fiziği de der ki eğer sizin o isteğinize kavuşma potansiyeliniz, ihtimaliniz olmasaydı o sizin aklınıza bile gelmezdi. Siz onu düşünüp isteyemezdiniz bile. Şimdi bu bilimsel gerçeği de göz önünde bulundurarak isteklerinizin gerçekleşeceğinden emin olun. Sizin inanmadan, güvenmeden, emin olmadan yaptığınız hiçbir ritüel işe yaramaz. Net. Kaynak sizsiniz. Bunu her videomda açıklamama rağmen bazen öyle e, yorumlar ve sorular geliyor ki tekrar tekrar açıklamak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar şüphe zehirdir. Siz o isteğinize kavuşacağınızdan emin olun. on yedi altmış sekiz saniye kuralı denen bir evrensel kural vardır. Biz bir şeyi on yedi saniye düşündüğümüzde on sekizinci saniyede onun duygusuna gireriz. Yani onu yaşamaya başlarız. Ve altmış sekiz saniye boyunca da o duygu ve düşüncede kalabilirsek eğer, araya hiçbir şüphe ya da başka bir düşünce sokmadan toplamda bir, bir buçuk dakika kadar o isteğimize odaklanırsak, onun mutluluğunu hissedersek eğer, biz onu astral boyutta yaratmış oluruz. Kuantum alanda onu yaratmış oluruz. Ve onun bizim hayatımıza yansıması, bizim hayatımızda gerçeklik haline dönüşmesi bizim inancımıza bağlıdır. Biz ne kadar inanıyorsak onun gerçekleşeceğine, kendimizi o isteğimize layık görüyorsak, o o kadar hızlı bir şekilde gerçekleşip hayatımıza yansır. Ama biz şüphe duyuyorsak, aman bu ekonomide bu olur mu? Ya olmazsa nereden gelecek ki bu para bana? Ya da aman ben bu arabayı nasıl alacağım, vergisini de nasıl ödeyeceğim derseniz eğer, kendi yaratımınızı iptal edersiniz. Bakın biz burada yaratım derken Kadir Mutlak Yaradan'ın yoktan var etmesinden bahsetmiyoruz. Buranın da doğru anlaşılmasını istiyorum. Biz asla göründüğümüz bedenden ibaret varlıklar değiliz. Biz Yaradan'ın ışık parçalarıyız. Ve Kadir Mutlak Yaradan'ın yoktan var etmesinden bahsetmiyoruz. O hepimize ruhundan üfledi. Hepimize şah damarından daha yakın ve kendi hayatımızı düşüncelerimizle yaratma gücü ver-, gücü verdi. Yani yine Yaradan'ın verdiği gücü kullanıyoruz. Biz her şey enerjidir diyoruz ya, her şey enerjidir. Enerjiyi yaratamazsınız, yok edemezsiniz. Sadece şekil değiştirebilirsiniz.
Ve biz bu dünyada gözlemciyiz. Gözlemlemek demek sadece gözlerimizle bakmak demek değil. Biz neyi düşünüyorsak, neyi çok konuşuyorsak, neyi çok hissediyorsak onu büyütüyoruz, onu gözlemliyoruz, onu çoğaltıyoruz. <clears throat> Pardon. Ama dediğim gibi sistem, yaradan, evren bizim ne düşündüğümüze, ne hissettiğimize, neyi gözlemlediğimize karışmıyor. Aslında herkes kendi düşüncesinin zengini. Burayı fark ettiğinizde artık tek bir olumsuz şey düşünmezsiniz. Ay bana ne, ben düşündüklerimi yaratıyorum zaten. O zaman güzellik yaratırım dersiniz. Evet, hepimiz Yaradan'ın parçalarıyız ve onun izniyle yaratıcıyız. Dediğim gibi biz yoktan var etmiyoruz. Var olanı düşüncelerimizle, duygularımızla şekillendiriyoruz. Lütfen bunları sürekli kendinize hatırlatın. Çünkü gerçek bu. Hatta kişilerin en çok korktuğu şeyler başına gelir. Çünkü kalbinde hisseder. Ve kalpte hissettiğin her şey gerçekleşir. Sonra da çok mutlu olur bir yandan. Aa, korktuğum başıma geldi, ben bunun böyle olacağını biliyordum der. Marifetmiş gibi. Asıl marifet korkunu yarattığını bilip güzel şeyler yaratmaya kullanmak içindeki gücü. Zaten var olanı. Kimse size dışarıdan bir şey veremez. Allah zaten vermiş. Sadece sahip olduklarımızın farkına varmamız gerekiyor. Evet, üç otuz üç ritüelini de hemen anlatıyorum arkadaşlar. Ee, şimdi öncelikle isteğinizi üç kelimede belirliyorsunuz. Bunu istiyorum, buna sahibim, bu benim. Bunu iş için yapabilirsiniz. Ee, almak istediğiniz ev, araba, yine her şey için kullanabilirsiniz. Tekrar ediyorum, kaynak sizsiniz. Siz ne derseniz o olur ama tam güvenle. Ben bunu istiyorsam demek ki Allah bana bunu verecek. O yüzden isteyebiliyorum deyin ve Yaradan'a güvenin, kendinize güvenin. Tam olarak inanın. Arkadaşlar, inanç kendini gerçekleştiren kehanettir. Bunu bilim insanları söylüyor. Ama tekrar ediyorum, sistem bizim neye inandığımıza karışmıyor. Evet, dediğim gibi mesela o arabayı istiyorum. O arabayı, o arabaya sahibim. O araba benim gibi. Bu örnek cümle. Bu işi istiyorum. Bu işte çalışıyorum. Bu iş benim. Ya da bu evi istiyorum. Bu eve sahibim. Bu ev benim gibi. Üç cümlede isteğinizi yazıyorsunuz. İstiyorum, sahibim, benim. Sonra birinci gün ilk kelimeyi otuz üç kez yazıyorsunuz. Ertesi gün, yani ikinci gün ikinci kelimeyi otuz üç kez yazıyorsunuz. Üçüncü gün üçüncü kelimeyi otuz üç kez yazıyorsunuz. Altına da en son adınızı soyadınızı yazıp Evrenle kontratınızı tamamlıyorsunuz, mühürlüyorsunuz ve kağıdınızı saklıyorsunuz. Lütfen gerçekleştiği için teşekkür edin. O gerçekleşmiş duygusunu hissedin. Bakın biz evrene sipariş, biz internetten sipariş verdiğimizde düşünüyor muyuz o istediğimiz şeyi e, hangi kurye paketleyecek, kurye kadın mı erkek mi? İşte onu kargoya kim götürecek? Ne ile götürecek? Motosikletle mi götürecek? Arabayla mı götürecek? Biz hiç iş, işin o kısmıyla ilgilenmiyoruz, değil mi? Bize ne? Biz siparişi verdik, o bize geri gelecek. Mutlaka gelecek, ondan eminiz. Yaptığınız ritüeller de aynı şekilde. Siz evrene sipariş veriyorsunuz. Nasıl olacağına karışmayın. O bizim işimiz değil. O Yaradan'ın işi, o evrenin işi. O bize gelecek. Siz yeter ki tam olarak güvenin. Ve lütfen istekler, istekleriniz gerçekleştiğinde de benimle paylaşın. Çünkü çok mutlu oluyorum. Varlığınıza minnettarım. Görüşmek üzere. Koşulsuz sevgiyle.